Ve nihayet kış geldi. Ama cildimize de kış geldi mi? Gelmez olur mu? Kurulukla geldi, hassasiyetle geldi, pul pul dökülmelerle geldi. Cildimiz kışa hazır mı? Şimdi de sizlere ekonomimizi sarsmayan, cildi nemlendiren, bakım amaçlı kullanabileceğimiz en güzel tariflerden birini paylaşmak istiyorum. Malzemeleri görüyorsunuz. Tüm malzemeleri bir kabın içerisine koyun ve iyice karıştırın. Zengin içeriğiyle cildimizi nemlendiren, kuruluğu azaltan, gözaltı dahil kullanabileceğimiz ve tüm cilt tiplerine uygun bu maskeyi boyun dekolte mutlaka haftada üç defa uygulayın. Ilık suyla duruladıktan sonra cildinize uygun olan yoğun nemlendiricileri sürmeye unutmayın. kırk kırk beş yaş ve üzeri hanımlar hatta bir gün arayla bu maskeyi sürebilirler. Buzdolabında maskeyi muhafaza ediyorsunuz ve bittikçe yenisini hazırlayabilirsiniz. Güle güle kullanın. Ben de bir kahvemi yudumlayayım ve birazdan cildimi ılık suyla yıkadıktan sonra maskemin bana bıraktığı cildimde o muhteşem nemin tadını çıkartıyorum.
Yıkadıktan sonra maskenin tadını çıkartacağım.